Hasadımız başladı. Ee, Nisan ayının ilk haftasında ekmiş olduğumuz şeker pancarının hasadına ayın birinden beri başladık. Verimlerimiz güzel. Ee, bu sene biraz daha memnunuz geçen seneye rağmen. Geçen sene yüzde dört, yüzde beşlerde seyrederken bu sene yedi ve sekizleri göreceğiz inşallah.
Başkanım peki
Fiyat beklentilerimiz geçen sene e, üç yüz on lira taban fiyatı konmuştu. Bu sene de daha açıklanmadı. E, verimin de iyi olması fiyatı da etkileyecek e, inşallah.
beklentiniz nedir?
Beklentimiz dört yüz dört yüz elli e, civarında e, fiyat bekliyoruz.
Sonunda.
Tonajımız da e, beş yüz ton zaten. Yalnız e, yedi yüz elli ton, bin tona yakın biz çıkacağı ümidindeyiz.
Peki başkanım, memnun muyuz bu yıl?
Pancar hasadından da memnunuz, ekiminden de memnunuz. Sadece ufak tefek işte firelerde falan problemlerimiz oluyor biraz.
Başkanım sana bir top amca. Hasat isim soyisim öncelikle.
Ben Cengiz Özmazman. Ee, biz de hasattan memnunuz. Ee, tek şikayetimiz bu. Dışarıdan gelen çiftçilerin bizim e, ekmekte bulunduğumuz tarlalara e, fazla fiyat vererek bizleri mağdur durumuna düşürüyorlar. Biz onların kiraladığı e, paraya verdiğimiz zaman bizim aldığımız hasatla bir kara geçemiyoruz yani. Zararda kalıyoruz her zaman için.
Başladı, mesai nasıl gidiyor? Zorlu mu?
Çok güzel. Biz de genç çiftçiler olarak hasadımıza başladık. Çok güzel gidiyor. Şu anda durum gayet iyi. Allah inşallah bereketli eylesin.
Peki yorucu oluyor mu sizler için?
Tabii ki yorucu oluyor ama yani ekmek parası bu da güzel yani. En azından tarım olarak, tarım işi yaparak en azından bir geleceğe umut taşıyoruz biz de.
İsim
Hepimiz elimize bir pancar alın. Ben pancarım hazır.